En çok şaşırdığım bilgilerden biri uzayda zamanın dünyadan farklı işlemesidir. Bu olayın adı zaman genleşmesi, time dilation ve Einstein'ın görelilik teorisiyle açıklanıyor. Şöyle bir örnek vereyim. Bir astronot ışık hızına çok yakın bir hızda yolculuk yapsa, onun için geçen birkaç yıl dünyada onlarca yıl olabilir. Yani astronot dünyaya döndüğünde burada tanıdığı insanlar yaşlanmış ya da ölmüş olabilir. Bu sadece bilim kurgu değil, fiziksel olarak kanıtlanmış bir gerçek. Daha düşük
Hızlarda bile, örneğin Uluslararası Uzay İstasyonu'nda, I S S, astronotlar çok hızlı hareket ettikleri için her gün dünyadaki insanlardan birkaç mikrosaniye daha az yaşlanıyorlar. Bu kulağa küçük gelebilir ama zamanla bu fark büyür. Bu bilgi beni çok şaşırtmıştı çünkü zamanın hep sabit olduğunu sanırdım. Oysa zamanın bile değişebilir olduğunu bilmek, evrenin ne kadar karmaşık ve aynı zamanda ne kadar etkileyici olduğunu gösteriyor.